Yarma vaktidir. Evet fatihlerin yelkeni için, evet mazlumların kalkanı için, bunca şühedanın al kanı için yüz yıllık hesabı sorma vaktidir. Türkiye düşmanı inleye dursun, Avrupa mehteri dinleye dursun.
Milletvekilimiz Cemal Bey, Belediye Başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Diyadin, hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Baş tacı.
Sayın Bakanımız ilimize çok muazzam yatırım ve hizmetlerin müjdesini bugün hem Ağrı'da hem Taşlıçay'da verdi. Diyadin'de de bunu bugün verecektir sizlere. Çok yoğun programı vardır. Ben o nedenle sözlerimi uzatmak istemiyorum. Sadece bir müjdeyi sizlere vereyim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız yirmi kilometre yolun sıcak asfalt ihalesini yapmıştır. Bu yazın inşallah Diyadin'de çamurlu yollar kalmayacaktır. Hayırlı olsun Diyadinlere.
Değerli hemşehrilerim, değerli Diyadinler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Dün gerçekten bölgemizin insanı, bölgemizin çocuğu Sayın Başbakanımızı olağanüstü bir ilgiyle karşıladınız. Olağanüstü bir ilgiyle ağırladınız. O yüzden çok teşekkür ederim. Tabii bize düşen, bize düşen sizlere hizmet etmek. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Ağrı'nın her tarafına olduğu gibi, Kars'ın her tarafına olduğu gibi bize düşen size hizmet etmek. Bununla ilgili gerek sayın milletvekilimiz, gerek teşkilatlarımız, gerek ilçe başkanımız, belediye başkan vekillerimiz elbette ki elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz, göstermeye devam edeceğiz. Bu konuda değerli valime, kaymakamımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Onlar da eksik olmasınlar. Sizlere hizmetkar olmak için Devletin o eski soğuk yüzünü bırakmışlar. Kapıları sonuna kadar açık. Yeter ki vatandaş memnun olsun. Yeter ki vatandaşa hizmet etmiş olalım deyip gecelerini gündüzlerine katıyorlar. Biz de inşallah bu konuda gecemizi gündüzümüze katarak elbette ki bölgemizin kalkınması, elbette ki ilimizin kalkınması için gayret sarf edeceğiz, çalışacağız. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Tabii az önce milletvekilim söyledi. Diyadin'in değerli tarihi olan bir şehrin, özellikle termali veya bizim tabirimizle çermiği meşhur olan bir şehrin bu çamurlardan kurtulması için biz bakanlık olarak gerekli desteği veriyoruz. Geçen senede sıcak asfaltını yaptık. Çermiğe giden yolda da yine sıcak asfalt yaptık. Ama Büyükşehir Belediyesi'nin, Ankara'nın, hükümetimizin talimatları doğrultusunda, Başbakanımızın talimatları doğrultusunda buraya vereceği destek yirmi kilometrelik sıcak asfalt bence çok önemli. Diyadin'in içini pırıl pırıl yapmak için yaptığınız hizmetlerin görülebilmesi adına önemli ama daha da önemlisi sizin yaşam kalitenizi, sizin yaşam konforunuzu artırması bakımından önemli. Biz bunun gereğini yapacağız. Ve yine Diyadin için gerek Doğu Beyazıt'a gerek Ağrı'ya çok daha kaliteli bir yolda seyahat etmek önemli. Taşlıçay'dan başlayarak Ağrı Eleşkirt tarafına olan sıcak asfalt ihalesinin süreci devam ediyor. İnşallah bu baharda başlıyoruz. Onun kalitesini çok yükselteceğiz. Yine aynı şekilde Taşlıçay'dan başlayarak Diyadin'den Ağrı'ya giden yolunda inşallah sıcak asfalt olmasıyla ilgili ihale sürecini yapıyoruz. Hiç geciktirmeden standardını çok yükselteceğiz. Çünkü bölünmüş yol olması önemliydi ama sıcak asfalt olması çok daha önemli. Onun da gereğini yapıyoruz. Ama bence Diyadinli için, Diyadin için daha önemli olan bir müjdeyi de buradan vermiş olalım. Özellikle Çaldıran üzerinden Van'a kadar olan seyahatlerinizde biliyoruz ki Tendürek Dağı'nı geçerken, Tendürek geçidini geçerken ciddi bir zorlanma var. O güzergahta da bir tünel projesi başlattık. Yani Diyadin, Çaldıran, Van arasını Tendürek Dağı'ndan tünelle geçerek inşallah sizin erişiminizi, ulaşımınızı kolaylaştıracağız. Tünel ne kadar Diyadin'in işine geliyor bilmiyorum.
Değerli vekillerim, Diyadinli önce alkışlamadı. Dedim acaba yanlış bir yoldan mı bahsediyorum? Bakın <clears throat> bu çok önemli. Niye çok önemli? Çermiği olan, termali olan Diyadin bundan yararlanmaya başladı. kırk dekarlık özellikle sera marifetiyle, jeotermal marifetiyle bu bölgede tarım yapılmaya başlandı. Sebze üretilmeye başladı. Burası için çok önemli. Yine benim bildiğim yaklaşık yüz kişi çalışıyor. yüz mü iki yüz mü? Şu anda, şu anda yüz kişi çalışıyor. Ama bu bölgenin özellikle tarımsal organize sanayi bölgesi olarak Tarım Bakanlığı'nın yatırım programına girmesi konusunda değerli arkadaşlarımızın çok ciddi katkıları, gayretleri oldu ve yatırım programına girdi. Yine bildiğim kadarıyla kırk trilyonluk, kırk trilyonluk bir yatırım programı. Eskiden biz kırk trilyonu koskoca Ağrı'ya getiremiyorduk. Bırakın sadece bir ilçeye, sadece Diyadin'e. Ama memnuniyetim şu: bu kırk milyon yatırımlık projeyle birlikte sadece Diyadin'de en az iki bin kişiye iş çıkacak. En az iki bin kişi. Bu önemli. Bu gençlerimizin batıya gitmemesi adına, burada kapısında doyması adında, kapısında ikame etmesi anlamında çok önemli. Ama bir şey daha var. Özellikle Ağrı dahil olmak üzere biliyorsunuz yirmi üç tane ili cazibe merkezi ilan ettik. Bununla ilgili başvuruları aldık. Başvuruları belli bir aşamaya geldi. Ve bu konuda Diyadin'deki jeotermal kaynaklardan, Diyadin'deki çermiklerden de yararlanmak adına birçok proje başvurusu var. İnşallah onlarla birlikte sadece az önce bahsettiğimiz projeden kaynaklı iki bin kişinin üzerinde de yine bu bölgede istihdam oluşacak. İnşallah Diyadin bu kaynağından, bu jeotermalinden çok daha fazla yararlanır hale gelecek. Sadece jeotermal suya girerek, sadece çermiğe girerek sağlığı anlamında faydalanmayacak, sadece turist ağırlamakla yetinmeyecek, bir de buradan kaynaklı olarak kendine iş çıkacak, dolayısıyla evine aş gidecek. Ben onu da çok önemsiyorum. İnşallah bu ve bunun gibi projelerle Diyadin'e her ne yapmamız gerekiyorsa daha önce söyledik, baş göz üstte. Yine grup köy yollarında Ağrı çok mesafe kat etmiş durumda. Bütün ilçeleriyle beraber.
Kars'la kıyaslarsanız Kars'ın köy yollarının yüzde dört buçuğu asfalt. Ağrı yarısını halletmiş durumda inşallah. Ve bu sene yine hükümet olarak sağ olsun arkadaşların da talepleri ve gayretleriyle köy dese sadece köy yollarının asfaltı için ciddi bir kaynak geldi. Devamı da gelecek ve inşallah ihale süreçlerinde arkadaşlar çalışıyor. Sayın Valim takip ediyor. İnşallah bu sene o da başlayacak. Ama az önce Taşlıçay'da da karşılaştık. Burada da hemen bir size söyleyeyim. Tabii arkadaşların hepsi istiyor ki önce benim köyüm olsun. Biz de diyoruz ki önce benim köyüm yok. Önce grup köy yollarından başlayalım ki birçok kişi bundan yararlansın. Ama şundan emin olun ki bu kaynak öyle eskisi gibi az az gelmeyecek. Bundan sonra büyük kaynaklar gelecek. Peş peşe inşallah asfaltı olmayan köylerimizin de grup köy yollarından başlayarak asfaltını birkaç sene içerisinde bitireceğiz. Çünkü biz istiyoruz ki insanımız ilçesine de, iline de, başka yerine de çok daha konforlu, çok kalite, daha kaliteli yollarla erişsin. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Bunun gereğini yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz.